Sakın, sakın. Bir polisin daha katili olmak istemezsin bence ha? Tahsin Vural. İndir silahını dedim.
Buralar tenha yerlerdir amirim. Böyle bir başınıza gelmekle çok akıllıca hareket etmemişsiniz.
Amirim değil. Komiserim. Sana zarar vermek için gelecek olsaydım, sence böyle tek başına mı gelirdin? Hı?
Diye sordu elinde silahla mekanıma gelen gizemli adam.
Geç içeri. Konuşacaklarımız var.
Kurdun inine böyle girmek bilemedim.
Uzatma. Geç dedim. Emin ol gördüğüm ilk psikopat sen değilsin Tahsin. Emin ol yalnız değilsin. Sokaklarda senin gibileri çok var.
Ne istiyorsun komiser? Belli ki beni tutuklamaya gelmemişsin. Öyle olsa dediğin gibi buraya kuru kuru bir başına gelmezdin. Belli ki başka bir amacın var.
Bravo. Hemen anladın. Konuşmak için geldim. İndir silahını bir rahatla.